Elazığ İl Emniyet Müdürü Nihat İşlek, İl Merkezi Polis Sorumluluk Bölgesi dahilinde yeni yıla huzur ve güvenlik içerisinde girilmesini sağlamak üzere her zaman alınan ve uygulanan tedbirlere ek olarak Perşembe gününden itibaren huzur planlarının uygulamaya konulacağını belirtti. Yılbaşı nedeniyle havalimanı, terminalle otobüs, minibüs durakları gibi ulaşım yerlerinde ve araç sayılarında meydana gelecek yoğunluğun göz önünde bulundurulduğunu ifade eden İşlek, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin korunmasına yönelik asayiş ve trafik kontrollerine ağırlık verilerek yoğunluğun olduğu bölgelerde güvenlik, trafik düzeniyle ilgili gerekli tüm önlemler alınacak. Gerek şehir içi gerekse şehirler arası yol güzergahlarında trafik ekiplerimizce yapılan çalışmalarla vatandaşlarımızın huzurlu ve güvenli bir şekilde seyahat etmeleri için her zamanki tedbirlere ilave tüm ek tedbirler alınacaktır. Şehirler arası seyahat eden yolcuların güvenliği açısından ilgili kişiler uyarılarak bagaj ve eşyaların bizzat yolcu tarafından seyahat bileti gösterilmek suretiyle teslim alınması konusunda duyarlı olunması istenecektir. Halkımızın yoğun olarak bulunduğu eğlence yerleri, alışveriş merkezleri ve ana arterlerde kapkaç, yan kesicilik ve dolandırıcılık olaylarına karşı yaya ve motorize devriyeler artırılacaktır dedi. Gazino, kahvehane ve lokanta gibi umuma açık istirahat ve eğlence merkezlerinde vatandaşlarımızın huzur ve sükununu bozucu davranışların önlenmesi için ekiplerce yapılan denetimler sıkılaştırıldığını da kaydeden İşlek, kutlamalarda kullanılması muhtemel havai fişek, maytap gibi patlayıcı maddelerin ilgili mevzuatta belirtilen hususlar doğrultusunda kullanılmasına azami özen ve hassasiyet gösterilmesi sağlanacaktır. Meydana gelmesi muhtemel terör eylemlerine karşı şüpheli çanta, paket ve poşetler üzerinde yapılan denetim ve kontroller artırılacak. Vatandaşlarımızın şüphelendikleri herhangi bir durum ve konuyla karşılaşmaları halinde polis ihbar hattı 155'e bilgi vermeleri, Emniyet Müdürlüğümüzce alınan tedbirlere önemli derecede katkı sağlayacak dedi.